Arkadaşlar selamlar. Uzun zamandır bana Discord sunucusu nasıl kurulur, nasıl güzel bir sunucum olabilir diye soru soran birçok arkadaşımız vardı. Ben de bu videoda Discord şablonlarından sizlere bahsetmek istedim. Sadece saniyeler içinde çok kolay ve çok güzel bir Discord sunucusu siz de yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapılır beraber izleyelim. Öncelikle her Discord sunucusunun bir şablonu vardır. Bunu oluşturabiliyorsunuz. Bu şablon dediğimizde template gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir tasarım yaptığımızda bu tasarımı kaydedip başkasına atıp başkasının da düzenlemesini sağlayabiliyorduk. Bu da aynı şekilde Discord sunucumuzu tamamen rollerinden odalarına kadar kaydedip başkasına aktarabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz derseniz ayarlara girip buradan sunucu ayarlarına giriyoruz ve burada sunucu şablonu dediğimiz bir yer var. Buradan bir sunucu şablonu oluşturup buradaki bağlantıyı kopyalıyorsunuz. E peki bu bağlantıyı ben nerede kullanacağım diyecek olabilirsiniz. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Bu şablon linkini geliyorsunuz ve tarayıcınıza yapıştırıyorsunuz. Açıklamaya ben zaten linkini koyuyorum. Oradan kopyalayabilirsiniz. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra bilgisayarınızda eğer Discord uygulaması varsa sizi Discord uygulamasına yönlendirecek. Burada Discord'u devam et diyoruz. Ve Discord'a geldiğimizde gördüğünüz gibi bir sunucu oluştur ve kullanılacak şablon diyor. Bu şablon sayesinde Discord sunucumuzda böyle benim sunucumda olan odalara ve burada da gördüğünüz gibi rollere erişebileceksiniz. Şöyle bir deneme adında bir sunucu oluşturmak istiyorum. Deneme adında bir sunucu oluşturdum ve bakacak olursak yeni bir sunucu açtık ve sunucu tamamen hazır bir şekilde ayarlanmış durumda. Ve size de şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Mesela bir yetkili odası var. Bu yetkili odasının ayarlarına geldiğimizde de burada ayarlarını görüyoruz. Yani everyone buraya bakamıyor. Herkes bakamıyor. Roller de tamamen ayarlı bir şekilde, hazır bir şekilde bizim karşımıza gelmiş oluyor. Eğer ki bu video işinize yaradıysa ve bir Discord sunucusu kurduysanız bir beğeniyi hak ediyorum. En azından öyle hissediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup, katıla üye olup, hatta açıklama kısmından bağış bile yapabilirsiniz. Gönlünüz hangisini istiyorsa onu yapın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Whoa, I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize.